Kılıçla bir ruhun iki yarısıyız.
Arkadaşlar selamlar yeni videodan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber ormanda Ling oynayacağız efendim.
Yükselen İspinol.
Bayağıdır oyun oynamıyorum. Oyuna da pek girmiyordum. Ee, video atayım dedim. Takılayım dedim. Bu aralar müsaitiz. O yüzden videoları patır kütür atarız. Normalde küçük ormana girecektim ama Angela Blue'umu hazırladığı için canım.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
O yüzden Blue'ya geçtim. Ama o küçüğe gelmeyeceğim. Gözüme kestirdim red'i ben.
Hak ettiğimi geri alacağım. Fazlasını değil.
Çalamadım lan. Ben çalamadım da. <laughs> Bizimki çaldı.
Dağları aşan bir seyahat.
Okey, güzel. Burada bir fight döner mi bilmiyorum. Bunu kestik galiba. Güzelsin, güzel. Bu arkadaşa da bir selam çaksak. Tamam. Çalabilir miyim? Çalamadım. Okey, gayet iyi. Hemen bir base atalım. Ee, alt ormanları bir tur dönelim. Ondan sonra duruma göre bakarız ne yapacağız, ne edeceğiz diye bir kararını veririz.
Bittiğinde asıl yolculuk başlar.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Var mı değişiklik? Ben aynı bildiğiniz gibi dostlar.
Bu yolda yalnız yürümek benim tercihim.
Biraz picklerimiz garip. X P'de Tigreal falan var. Ama bence ee, X P Tigreal iş yapabilir. Tamam, koridor itemiyor, bir şey yapamıyor. Ama ben de ormanda Ling oynadığım için onun yerine iterim falan filan derken genel olarak buraya iş yapar bence.
Fikrin kadar haklı.
O yüzden çok bir sıkıntı göremedim ben. Buna çarp atmak istemiyorum bu arada. Şunu alabilir miyim? Güzel hocam. <laughs> Çok güzel oldu. İyi, kolay gelsin, ben gidiyorum.
Yükselen İspinol.
Bu arada videolara destek olmak isterseniz like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Dilerseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere hatırlatmış olalım. Varsa içerik önerileriniz, şöyle yapalım böyle yapalım falan filan.
Hakikati görmek için takıntılardan arınmak gerekir.
Ee, buyurun söyleyin. Hepsini aklımda tutuyorum. Yani böyle çok beğendiğim falan olursa aralarından ben de çekmeye çalışıyorum.
Kılıç tufanı. Burada sona
Şunu da keser miyim?
Kestim. Ölmeyeceğim ya, güzel. Kışkırtmasını yeseydim belki C C chain atardı ama yemedik.
Kılıcımın dokunduğu her şey sonsuzluğa yolculuk eder.
Bu arada arkadaşlar elmas satın almak isterseniz oyun fiyatlarını biliyorsunuz, aşırı pahalı. E, sponsorum olan Playsel'den tercih edebilirsiniz. Ulaşmak isterseniz açıklama kısmında videonun linkleri var. E, öneriyorum.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Yani orayı bir incelemenizi tavsiye ederim dostlar. Keselim mi seni? Adamı namusu gibi korudu ama güzelsin be.
Bu dünya sürprizlerle
Devamı gelir mi? Neden gelmesin?
denizinde özgürce süzül.
Güzel.
Varlığım bir esinti gibi dağılacak.
Gel. Hoş geldin. Çok güzel.
Senin yolculuğun burada sona eriyor.
<laughs> Bu ulti neden bana gelmedi ve gitti acaba? Aklımda çok delice sorular var. Bu arkadaş öldü. Ben onu bir çakallayayım.
Beni kışkırtmak son aptallığındı.
Bu aralar hesabımda emojinin az olduğunu fark etmeye başladım. Ee, emoji biriktirmek istiyorum ama yani satıştaki emojiler kötü.
Rüzgarın estiği yön benim geleceğin tek yer.
Etkinlik emojileri oluyor arada farklı ülkelerin. Onlardan haberdar olmak gerekiyor. Onlar çok güzel esasında. Ama işte haberim olmadığı için yani gidip de araştırma da yapmıyorum. Güzel emojim yok. Bunu fark ettim. Millet havalı huvalı şeyler atar.
Bir hikayenin başlangıcıdır.
Ben pankek yapan köstebek emojisi kullanıyorum. Şaka mı bu?
Kılıcım ve ölüm birbiriyle dans eden iki gölge.
Smite'in yoktur inş. Tamam.
Kılıç tufanı.
Biraz şöyle deneyelim bir şeyler bakalım. Güzel hocam. Aha Moskova gel lan buraya.
Dağları aşan bir rüzgar gibiyim.
Öl. Ben öldüm lan. <laughs> Kılıcımı doçladı.
Bırak bana gel.
Beni duvara vurdu. Yat aşağı dedi. Evet. Kes onu, intikamımı al. Heh, sonunda Allah razı olsun.
Ben hala mavi ispinozum.
Allah. Ben oraya yardıma gelmeyeceğim. Rakipte Blue var.
Bulut denizinde özgürce süzül.
Onu almaya çalışalım.
Bota yardıma geçeceğim burada.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
Moskov da oradaymış.
Kılıç dansı.
Kılıç dansı. Ölür mü bu da?
Bir tüy kadar hafif.
Yok, yetmedi hasar. Bu niye bana ne haber atıyor? Bana attığından eminim. Baksana abi. Bak işte emoji farkına bak. Bir, Holdan Gambatte atıyor biri.
Yükselen ispinol.
Ben. Abi ben köstebek yap, pankek yapan köstebek. İntikam alındı bu arada, ben de attım.
Kılıcımın dokunduğu her şey sonsuzluğa yolculuk eder.
Şimdi Angela'cım bana bir ulti atar. Ben beş kişiye girer kafa atar satarım.
Kılıcım ve ölüm birbiriyle dans eder.
Çünkü neden olmasın. Öyle küçük bir bildirim geldi. Neyse, sıkıntı yok. Bildirimleri kapatmayı unutmuşuz.
Dağları aşan bir rüzgar gibiyim.
Ha, size ne diyecektim? Bu aralar ben Mia'nın gerçekten çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Yani çok iş yapıyor. Bence oyun da taşıyor. Mia bence trio'da, solo'da falan, meta'da, bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence öyle ama. Mia'yı gerçekten beğeniyorum. Ha, Mia neye karşı çaresiz?
Senin yolculuğun burada sona eriyor.
Van Van'a karşı bence çaresiz ya. Eziyorsun Van Van'la Mia'yı.
Kılıcımın kılıç tufanı.
Çalamadım.
Ne güçlü bir aura.
Okey, güzel.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
Miraç Ali. Sen öldün ama kanka.
Kılıcımın tıkırtısı duyacağın son şey olacak.
Buna da bayağı fazla vuruyoruz ha. Çok fazla hasar yiyor bizden şu an. E, biraz da normal. on bire bir oynuyorum. Of, çok iyisin. Yok, girmeyeceğim. Girip keserim. Sonra yapışırım. Gerek yok.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
Takım da iyi geldi ha. Herkes okey. Herkes görevini yapıyor.
Takımın lordu katletti.
Bu yolda yalnız yürümek benim tercihim.
Güzel hocam.
Artık buraya mahkum değilsin.
Saldır! Toplan!
Şu Moskov'u yakalar mıyım? Ama terk etti sanırım burayı. Yo, buradaymış.
Hakikati görmek için takıntılardan arınmak gerekir. Kılıç tufanı.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Dağları
İki de iki. Kana susamış.
Çok güzel, onu keserim ben. Gayet iyi. Arkadaşlar ilk maçımız bu şekildeydi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki maça geçmek üzere diyelim.
bir tüy kadar
Kendinize bolca iyi bakın. Diğer maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Gayet temiz de bence ya. Bir Moskova outplay olduğum kısım var. Onu pek saymayalım. <laughs> Görüşürüz.
hafifsiyız.
Arkadaşlar selamlar. Ee, uzun zamandan sonra beş girdik. Bir videosunu çekeyim dedim. Ling aldım. Ee,
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
yapıyoruz bir şeyler bakalım. Umarım sizlere layık bir gameplay sunabiliriz diyelim. Bu ne oğlum, bu orman niye bu kadar <laughs> boğuluyordum?
Dağları aşan bir rüzgar.
Niye bu kadar uzun sürdü ölmesi? <coughs>
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
İkili ormanda bir çirkeflik yapabiliriz.
Yükselen İspinol.
Her yere vurmaya çalışıyorum da.
Tufanı.
Tamam, yeterli, gidelim. Sonuç hiç çıkmadı. Şaşırtıcı bir şekilde. Ben buradan bir sonuç çıkar, en azından bir kill düşürürüz diye düşünmüştüm ama hasarı çok böldük sanırım.
İnsanın evi kendi zihnidir.
Öyle oldu.
Bir tüy kadar hafif. Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
Güzel, bizimkiler idare ediyor. Edemese bırakır gelirdim.
Yükselen İspinol.
Direkt alalım ya. Şimdi Angela falan dört olur falan.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Hiç uğraşılacak iş değil. Direkt alıp gidelim bunu. Var mı oraya yapabileceğimiz bir şey? Yokmuş.
Bir tüy kadar hafif.
Aslında bir yerlere girip kill falan çıkarmak istiyorum ama yani kesebileceğim bir hedef yok.
Dağları aşan rüzgar gibi.
Farm yapmak en mantıklısı. Güzel girdin kanka. Ölmeyecek ki. Baksana ben ölüyorum üzerine. Bizimki öldü sanırım. Aynen.
Yolculuk bittiğinde asıl yolculuk başlar.
Farm'a devam. Olur böyle şeyler.
Bir tüy kadar hafif. Kılıcımın dokunduğu her şey sonsuzluğa yolculuk eder.
Geleceğim oradaki fight'e yetişmeye çalışacağım uzarsa.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
Uzamadım. Botta durumlar nasıl? Yok, gerek yok. Tam da içimden geçirdim. Bu gelir. Smite atar. Uğraşılmaz diyecektim.
Dağları aşan bir rüzgar gibi.
Ne güzel, bayağı bir kaynak aldık. Smite yok ama kaplumbağaya girer mi, girmez mi pek kestiremiyorum.
İnsanın evi kendi zihnidir.
Ben e, mavi güçlendirmemi alacağım önce. Sonra şey yaparız.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak. Ne güçlü bir aura.
Şu midi bir itelim. Çok iyisiniz.
Kaçmak sadece sonunu geciktir.
Oyun şu an biraz açıldı, bayağı iyi oldu bu. Mid'deki fight'a gelmeye çalışacağım. Şunu alayım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Lan nasıl kışkırttın onu? <laughs> Adam benim skill'den kaçtı.
İkide iki.
İyi güzel.
Savaş büyüsü beklemeyin.
Ling'in erken oyunundan gerçekten bunal geliyor bana.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Bu aralar çok fazla aldığım için de olabilir. Oyuna mesela giriyorum ya. beş maç giriyorum. dördü Ling. Bu yüzden, e, erken oyunda farm atmak daral getirmeye başladı.
Hakikati görmek için takıntılardan arınmak gerekir.
Öyle bir anlatayım dedim size.
Takım arkadaşın
Güzel hocam.
Yükselen İspinol.
Arada böyle gidiyor benim internet. Mobil veriyle birleştirsem gitmez de.
Bir tüy kadar hafif.
Ben mobil veriyi de hiç açıp, e, açık tutasım olmuyor yani.
Düşman katledildi.
Kılıcım onlara ne düşündüğümü gösterecek.
Aslında şu mide de bir katakulli falan yapsak.
Kılıç dansı. Dağları aşan bir rüzgar.
Tamam, çok temiz. Vallahi çok temiz hasarladık orayı. Bizimki de on numara toparladı.
Üçte üç.
Güzel hocam, güzel.
Bu yolda yalnız yürümek benim tercihim.
Efsanevi. Tamam.
Kaçmak sadece sonunu
Takımın bir kule yıktı.
Smite atmayacağım ya. İyi, onda kalsın, önemli değil.
Kaplumbağayı katletti.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Şuna bak. <laughs> Yetişemiyorum. Kimse alana girmiyor. Bunun ultisi var tabii ki.
Dağları aşan bir rüzgar. Kılıç tufanı.
Beni kışkırtma. Son aptallığım.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam. Bu maç fark ettiyseniz direkt e, toparlayıcı görevinde değiliz de hasar bırakıp takıma bırakma görevinde kaldık diyebilirim.
Kılıcım ve ölüm birbiriyle dans eden iki gölge.
E, çünkü midimizde ne var ya var. E, yanında da Gatot var. Poveus da ortaya açamaz. Ay maşallah. Unutmuşum şu bildirim işlerini. Zart zurt çıkıyor.
Hak ettiğimi geri alacağım.
Birkaç maç önce de açtım video da yine çıktı böyle.
Fazlasını değil.
Takımın bir kule yıktı.
Yükselen İspinoza.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Bırakın beni. Teşekkür ederim.
Bir tüy kadar hafif.
Let's be friends.
Let's be friends.
Bulut denizinde özgürce
Şimdi Lord çıkacak dostlar. O Lord'la beraber e, maçı finishleriz diye düşünüyorum. Hayaller hayatlar olmazsak sıkıntı çıkmaz gibi gözüküyor. Hasarımız fena. Can yakarız. Ama bizden fazla can yakacak bir kişi var. O da Irithel. Yok eder valla.
Thank you so much, best friend.
Ya ben onu
Düşman katledildi.
okey alamadım. Ay maşallah.
Takımın lordu katletti.
Şey hashtag reklam arkadaşlar böyle çıkıyor ya.
artık buraya mahkum değil.
Demen gerekiyor. Of ne koyduk lan? Ölmedin mi sen? Yetmiyor, yettiremiyorum. Ben bunlara hasar yettiremiyorum. Çok döndeyim halbuki.
Dağları aşan bir rüzgar gibi.
Ne güzel. Yok. Gerek yok.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Varlığın bir esinti gibi dağılacak. Rüzgarın estiği
Yani orada bizimkiler bir şey yaparsa olur. Bitti mi? Bitti. <laughs> Güzel, değişik bir finish. Arkadaşlar bu maçımız da bu şekildeydi. İzleyip desteklediğiniz için teşekkür ederim. Vallahi M V P olduk mu bilmiyorum. Bence olabiliriz, olmayabiliriz. Olmuşuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.